Şimdi bazı tipler var. Ee, bu e, Şii kaynaklı bir hadis. O hadis Şii kaynaklı diyor. Sanki böyle kafirden geliyor yani.
Estağfurullah.
Ne fark eder? Yani Caferi olsun, efendim Vehhabi olsun, Şii olsun, hepsi bizim mümin kardeşlerimiz, tertemiz insanlar.
Evet.
Kendi hayalinde de yazmıyor. Ravilerden duyduğunu yazmış. Ayrıca bu mesela hadisi rica edebilir miyim ben?
Tabii hocam, buyurun.
Mesela diyor ki, nesiller gelip geçer ve inananlar azalır. Doğruluğun, takip, e, doğruluğun takipçileri ve dinin destekleyicileri gider. Sonra da Mehdi gelir. Peki bu ehli sünnet hadislerine bunu çelişen yönü ne? Hadi diyelim ki o yanlış kafanızdan öyle düşündüğünüzü düşünelim. Ehli sünnet hadisleri, Mehdi hadislerine çelişen nere var burada?
Hiçbir yer.
Tam mutabık. Nesiller gelip geçer ve inananlar azalır. Mehdi devrinde inananlar azalacak. Doğru. Ehli sünnet kaynaklarında da var. Doğruluğun takipçileri ve dinin destekçileri gider diyor. Dinin destekçileri gider. E doğru. Aynısı gitmiş. Hadislerde de aynısı var. Ehl-i sünnet hadislerde. Sonra Mehdi gelir. E bu da doğru. O Mehdi vahalardan oluşan bir dünyayı sulayacak. Yani bomboş alemi dop dolu hale getirecek. Bu da hadislere, ehl-i sünnet hadislere uygun. Ve tükenmeyecek bir okyanustur. Ne var bunda peki? Bu hadis niye acayip?
Evet.
Evet.
Yani e, o hadisleri, ehl-i sünnet hadisleri tasdik eden bir hadis bu.
Evet.
Yok Şii hadisiymiş almayız. Yok Caferi hadisiymiş almayız. Mehdi devrinde işte bu ayrılıklar da gidecektir.
İnşallah.
Caferi, Şii, Sünni ayrımı kalkacaktır. Aynı Resulullah dönemi gibi olacaktır.
İnşallah.
Bu parçalama ruhu kalkacak, bütünleşme ruhu gelecektir.
Bütünleşme. Evet hocam. İnşallah.
Biz Sünniyiz. Ama bu zaruretten kaynaklanan bir olaydı. Yani öyle.
Evet.
Fakat Mehdi devrinde Said Nursi diyor ki en büyük bir müceddit, hem en büyük bir müçtehit, yani en büyük mezhep imamı, hem hakim, hem Mehdi, hem mürşit, hem kutbu azam olarak diyor. En büyük kutup olarak diyor. Bir zat-ı nurani gelecek, o da Ehl-i Beyt-i Nebevi'den olacaktır. E böyle bir insan tabii ki herhangi bir mezhebe tabi olmayacaktır.
Evet.
Bütün mezheplerin üstünde olacaktır.
İnşallah.
Bunu kim söylüyor? Muhyiddin Arabi söylüyor. Bunu kim söylüyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. En önemlisi budur.
Evet.
Aynı benim devrim gibi olacak diyor. Sahabe devri gibi. Bütün mezheplerin kalkacağını söylüyor Cenab-ı Allah. Ee, Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü daha evvel ümmetin kendi aralarında bölüneceğini, parçalanacağını, fitne çıkacağını, hatta birbirlerine düşeceklerini, kan akıtacaklarını söylüyor. Mehdi gelince birdenbire ortalık durulup sakinleşecek. Şiiler de bizim canımız ciğerimiz. Vehhabiler de, efendim Caferiler de, Aleviler de, Bektaşiler de, onlar bizim ruhumuz, canımız, ciğerimiz. Tertemiz insanlarımız onlar. Bıraksınlar bu bölme ruhunu.
Mehdi devrinde hepsi inşallah çelik gibi bir arada olacaklar.
İnşallah.
İnşallah. Türk milletinde inşallah çelik gibi birleştireceğiz Allah'ın izniyle.
İnşallah hocam.
Bütün
İnşallah.
İnşallah.
Turani Türk devletleri tek millet olacak. Allah diyor ki sizi milletler olarak yarattık. Şimdi Allah vermesin bir gün biz gelsek ya Konya bir ayrı bir memleket. Allah vermesin. Mesela pasaportla gitsek. Efendim Ankara'ya pasaportla gitsek. Şu an aynı onun gibi. Yani mesela Kazakistan'a gideceğiz. Pasaport var mı? Nerenin pasaportu? Niye Kazakistan'a ben pasaportla gideyim?
Evet.
Azerbaycan'a ben niye pasaportla gideyim? Ben aynı millettenim.
Evet.
Aynı dindenim. Örfüm aynı, ananem aynı, her şeyim bir. Benim millettaşım, Allah sizi milletler olarak yarattık diyor.
Evet hocam.
Millet bölünür mü? Millet bölünmüş vaziyette. Önce onları bir birleştireceğiz. Bütün Turan'ı devletler bir birleşecek Allah'ın izniyle.
İnşallah.
İnşallah.
Kırmızı bayraklar birleşir diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Türk bayrakları. Zaten alenen söylüyor, Türk diyor.
Evet.
Türk din geçiyor yani başka hadislerde. Sonra İslam alemini Allah'ın izniyle hepsini zaten Türkleri tamam Müslüman. Ama Hristiyan olanlar da bizim canımız, ruhumuz.
Evet.
Museviler de bizim canımız, ruhumuz. Tertemiz kardeşlerimiz onlar. Onları da şefkatle kucaklayacağız. Ermenistan'ı, Rusya'da dahil. Rusya dışına alacağız. Rusya'nın iltihakıyla Türk-İslam Birliği dehşetli bir güce kavuşacak Allah'ın.
İnşallah.
Onlar da çok yiğit bir millettir. Rus millet, asil bir millettir. Onları da inşallah bu topluluğun içine alacağız. İsrail'e de, Ermenistan'a da, bütün Türk devletlerine de. Üstad Bediüzzaman Said Nursi diyor, dünyanın hiçbir gücü diyor, bu birliği yenemez diyor. Hiçbir gücü diyor.
Elhamdülillah. İnşallah.
İnşallah hocam.
Ama Mehdi kan mı akıtacak? Yok. Şefkat menbaı.
Evet.
Damla kan akıtmaz diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Tek bir damla. Uyuyan kişi olduğunu aman uyandırmayın der diyor Mehdi. Uyusun yani, ellemeyin. Anlaşıldı mı? Müthiş bir merhamet ve adalet anlayışına sahip olacak ve bütün silahları ortadan kaldıracak.
İnşallah.
Dünyanın anlaşılacak diyecekler arkadaşlar. Bu silahları bir kaldıralım. Şu silah fabrikalarını kapatalım. Traktör fabrikası kuralım. Dozer fabrikası kuralım. Teknik alet edevat buzdolabı yapalım. Ama bu silaha para vermeyelim diyecek. O zaman zenginlik nasıl olacak? Katlamalı olacak. Çünkü silaha harcanan para ile Afrika'daki, Asya'daki bütün bu aç, susuz, perişan olan insanlar muazzam sağlıklı hale gelecek imkana kavuşacaklar. Yani o para onlara kat kat yetecek durumda şu an. Yani silahlanmaya ayrılan para. Silahlanmaya ayrılan para kalkacağı için işte Mehdi'nin zenginlik saçmasının nedenlerinden bir tanesi budur. Bir egoistlik, bencillik kalkacak. Gönüller zenginleşecek. Ama silah sanayine harcanacak para bütün dünyada gıdaya, yiyeceğe, içeceğe, kıyafete, fakire, fukaraya dağıtılacak. Ve
İnşallah.
İnşallah hocam.
muazzam bir zenginlik olacak inşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah.